Köy muhtarı. Yaklaşık yirmi yıldır da bu işi yapıyoruz. Öncelikle ülkemize geçmiş olsun. Ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Elazığ esnaflarımızdan bu işi yapan kahveci esnaflarımız varsa, depremden mağdur olan ağır hasarları varsa ben işletmemi bir yıl olarak geçici süre için devrederim. Mağdur olmasınlar, bir parça ekmek götürsünler evlerine. Hepimiz kardeşiz, dayanışma günümüz. Birbirimize bir yardımlaşma amaçlı dükkanımı ben depremzede vatandaşımız varsa, bu işte ekmeğini kazanan insanlarımız varsa bir yıl süreyle devrederim. En azından mağdur olmasın, çala çocuğuna ekmek götürsün. Tekrardan geçmiş olsun. Ülkemizin başı sağ olsun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ya ben muhtarım. Muhtarlık maaşımla geçimimi yaparım ben. Yani köydeyiz. Gider bir inek besleriz en azından bir sene idare ederiz yani vatandaşlarımız mağdur olmasın yeter ki. Biz halkımız için varız, devletimiz için varız. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Allah tekrardan bir daha da yaşatmasın bu afat. Dayanışma günü ben bir destek amaçlı gerçekten destek olmak istiyorum. Gerekse köyüme giderim, bir yıl, iki yıl burada depremzede vatandaşlarımıza iş yerimi tahsis ederim ben. Kimse mağdur olmasın. Yani bugün birbirimize lazım olmaktan sonra yarın geniş zamanda herkes genişte zaten. Bugün birlik zamanı, dayanışma zamanı.
Sosyal medyada denk geldik. Sivrice muhtarımız Özcan Gündem, aynı zamanda odamız yönetim kurulu üyesi. yirmi beş tane iş yeri yıkılan esnafı bizler paylaşınca kendisi de sosyal medyadan bu iş yeri yıkılan esnaflarımızda durumu kötü olan tespit edeceğimiz bir esnafın bir sene boyunca ya da üç ay sonra mı yeni iş yerine kavuştu? Bu süreçte işletmeciliğini devretmeyi istedi. Gerçekten de insanlık namına çok duygulandığımız güzel bir gündü. Yani bu acılar ayrı, yüreklerde bir iz bırakan büyük bir acı var. Ülkemizde yas var. Fakat böyle güzel hareketler de insanların bir nebze olsun yüreklerinde güzel bir tebessüm bırakıyor. Kendisine ne kadar teşekkür etsek azdır.